Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üzerinden yıllar geçmesine rağmen hala yirmi bin küsur oynanan ve benim şimdiye kadar asla oynamadığım bir oyun olan Blade Ball oynuyoruz. Şimdi beni kınayabilirsiniz. Şimdi birazcık doğal olarak. Çünkü ben yani üzerinden her şey iki yıl geçmesine rağmen Blade Ball'u hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum. Oyun ne ara bitti? <laughs> Neyse işte bugün Blade Ball oynuyoruz. Oyunu siz benden daha iyi biliyorsunuz ama yine de biraz daha açıklamam gerekirse. Bir tane top var. Lex'ten bahsetmiyorum. Bu topu kılıçla başkalarına fırlatmanız gerekiyor. Bir de özel güçler var. Ability diyor. Onun ne işe yaradığını hala bilmiyorum. Beraber bakacağız. İsterseniz hadi başlayalım. Şimdi F ile bunu şu şekilde atıyoruz. Bana gelirken bu kırmızı oluyor anladığım kadarıyla. Oo. Ben niye öldüm lan? <laughs> Spek o uçak abi oğlum bu tip ne Allah rızası için. Oğlum o nasıl manyak mısınız lan sen, o nasıl oynayış? Lan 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 lan. Ya bu bacon niye herkes alıyor ya? Lan gel bana gelme, hayır. Hayır git. <laughs> Bana geliyor sapık. Bana gelmesin o top ya. Öldü enayi. Oğlum o nereye zıplıyor? Hayır. Hayır hayır. Oh damn. Damn. Oğlum takla falan attım no. What the hell? İkisini de mi aynı adam almış ha? Hayatsız insafsız. dört yüz beş yüz bin galibiyeti var. Onun bu adam hayatını bu oyuna adamış. Arkadaşım bu oyuna beş yüz bin win alacak kadar hayatını adayan insanları, ya şunun gibi insanlara korkun yani. Takımlı yapal. Ya abi sen sapık mısın? Niye herkes dayıyor? Adam gelene geçene çöküyor birader. Bunun İlkten bana gelmesin o. Annen ya şu lollipop'u öldürün ya. Oo, patladı. Lan oğlum bu şimdi burada biz gelecek ya, <laughs> kaç. Şu kalsam mantığı varmış. Robux'u satıyor. Ha bak burada mesela bana dayama bana. Bana hmm, spin atamıyorum. Yani ama bak şimdi ben seni. Abi adam iki dakika durdum hemen birilerine çakmaya başladı. Rahat dur yerinde. Al işte ananı. <laughs> Enayi. Heh, en azından sonucu ben değilim, ben öyle düşün. Heh, gerizekalı. Heh. E sonra ilk üçe girmezse ki o top niye orada kaldı? Gerizekalı. <laughs> Gelme bana. Astroloji.
Abi ölün artık. Heh. Ben de. Oh, şimdi da gerizekalı. Siliyorum oyunu.